Nutuk. Az bu şey değil. Okunduğunda anlaşılıyor ki aynı zamanda ustadan ustaya bir mektuptur. Ama belli ki şu anda ülkeyi yönetenlere yazılmamış. Nereden anlıyoruz? Hazır ol Başkan'dan anlıyoruz. Belediye Başkanı, Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan. Efendim şu fotoğrafa bir bakar mısınız? Bu demokratik hukuk devleti diyebileceğimiz bir cumhuriyet fotoğrafı mıdır 100. yılında? Bir bakalım buna. Soruşturma açıldı, soluğu sarayda aldı.
Her zaman emrinizdeyim efendim.
Bu fotoğrafta asker edasıyla Cumhurbaşkanı'nın yanında duran Millet İttifakı'nın oylarıyla seçilip sonra AKP'ye geçmiş bir belediye başkanı. Bu belediye başkanı hakkında soruşturma izni veriliyor. 2 gün sonra soluğu Cumhurbaşkanı'nın yanında alıyor. Bu da biliyor. Soruşturmalardan sıyrılmak için ne yapmak lazım? Bu da biliyor.
İYİ Parti'den AK Parti'ye geçen Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan hakkında İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya soruşturma izni verdi. Hakkında soruşturma izni verilen AK Partili Belediye Başkanı bir gün sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ziyaret etti. Fotoğraf paylaştı. Muhalefete göre bu bir mesaj.
Bu fotoğraf manidar. Sayın Cumhurbaşkanı'na bu fotoğraf pozu vermekle soruşturma yürütecek birimlere mesaj mı veriliyor?
Kürşat Engin Özcan 2019 yerel seçimlerinde Millet İttifakı'nın oylarıyla Aydın'ın Nazilli ilçesinin İYİ Partili belediye başkanı seçildi. Kasım 2022'de sürpriz bir şekilde AK Parti'ye katıldı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı milli birlik beraberlik davetine icabet etmemek olmazdı. Her zaman emrinizdeyim efendim.
Hakkında yolsuzluk iddialarının gündeme geldiği dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a emrinizdeyim diyerek AK Parti'ye katılmıştı Özcan. Hakkındaki suçlama Emlak İstimlak Müdürü Vekili ile belediye arazileri üzerinde bulunan portakal, zeytin, ot gibi ürünleri ihale yapılmadan, rekabet şartları oluşturulmadan tutanakla bazı kişilere vermesi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya AK Partili belediye başkanı için soruşturma izni verdi.
Nazilli'mize olan sevgisini derinden hissettiğimiz Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a kabullerinden dolayı teşekkür ediyorum.
İçişleri Bakanlığı tarafından hakkında soruşturma izni verilmesinden bir gün sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ziyaret etti AK Partili Belediye Başkanı.
Kiminle fotoğraf verilirse verilsin, eğer ortada bir suç varsa bu suçun üstüne gidilmesi ve yargı önüne çıkarılmasıdır.